Niye durduk ki yanında? Bu salon. Ne kadar zaman? Çünkü her taraf dağ farkındaysanız. Amasya'nın bardağı bir olmazsa bir dağı var. Yani kırılan bardak değil. Bardağı, evet. Size Amasyalılar bir hediye olsun. <laughs> Bir tetkik edin bu dedi. Bak bir dediğimi tetkik edin yani. Tamam mı? Öyle mi? Öyle mi? Kim veriyor dersi?
İstanbul'dan Süheyl'inlerin yetiştirdiklerinden bir
İstanbul'da var mı? İstanbul değil mi? He. He. Hat var, tesip var, öyle mi?
evet,
Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi nedir diye sorulursa o cümle Amasya tribünde yazan cümledir. Milletin istikbalini, istiklalini kasten söylüyorum, istiklalini ve istikbalini milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya bir tarih şehri, Sayın Valim'in de söylediği gibi Amasya önde gelen tarihsel vasıflarıyla, doğal ve tarihsel vasıflarıyla önde gelen Türkiye'de marka olarak öne çıkarılabilecek olan kentlerden birisi. Biz bu marka kentlerle ilgili ilk toplantıyı Amasya'da yapıyoruz. Türkiye çapında saptadığımız başka tarihsel ve doğal özellikleriyle öne çıkarılabilecek olan başka marka kentler de var. Ama ilk toplantıyı Amasya'da yapıyoruz. Uğurlu bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Mustafa Kemal'in yolunun ilk duraklarından birisi de Amasya'ydı. İlk önleri söylüyor ya hani Cumhuriyet'in değerlerine, tarihe, Kurtuluş Savaşı'na, Mustafa Kemal Atatürk'e sözle değil, sadece bir söz istismarıyla değil, yürekten, kalpten inanarak sahip çıkıldığının güzel göstergelerinden birisi. Bunun gerçekleşmesine katkı yapanlara da minnetlerimi sunuyorum.
özelliğini temsil edecek şekilde.
Dünyada yeni gelişme alanlarından, yeni büyük gelir kaynaklarından birisi olarak turizm gözüküyor. Artık dünya çeşitli ulaşım imkanları nedeniyle oldukça küçüldü. İletişim imkanları nedeniyle oldukça insan. Amasya'dan biz Türkiye'de 15 kadar ilimizde özel olarak dünyaya ve Türkiye'ye tanıtılmasına değer olan, gerek olan varlıklar olduğunu tespit ettik. Bir önemli bir bakanlık çalışmasında ve bu illerin arasında Amasya var. Bu illerin ön sıralarında Amasya var ve bu marka kentler toplantısını, yani bir özel marka olarak, bir özel değer olarak önce kendi insanımıza sonra dünyaya duyurma gayretimizi Amasya'dan başlatıyoruz. İlk defa bu marka kentler toplantısının birincisini Allah izin verirse bugün ayın kaçı?
Bu gündemdeki meseleyle ilgili izin verirseniz birkaç cümle söylemek istiyorum. Biz biliyorsunuz önceki gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işte sabahın 3.30'una kadar süren bir çalışmayla anayasanın iki maddesinde iki cümlelik birer küçük değişiklik yaptık. Anayasanın yani sabahın 3'üne kadar toplam 3 maddelik bir çalışma sabahın 3'üne kadar sürünce günün ortasında saat 15'ten ertesi sabah işte saat 3'e kadar sürünce 12 saat sürünce insanlar inanılmaz zor bir şeyi ve inanılmaz zorlayarak yaptığımızı zannediyor. Yaptığımız son derece basit. Anayasanın iki maddesine birer cümle ekledik. Uğraşıyorlar, bu engelli koşuyu aşıyorlar, üniversitenin kapısına geliyorlar. Çocuk üniversiteye girme bu kadar zorluğu aşarak üniversiteye girme başarısı gösteren çocuğa o başarısının alkışlanması ve onun eğitiminin geliştirilmesi gerekirken kapının önünde kılığıyla kıyafetiyle ilgili engel çıkarılmaya çalışılıyor. Bu adaletsizdir. Siyasi Parti'nin bugünkü genel başkanı. Diyor ki anayasa değiştiremezsiniz siz öyle. Gazeteler var bugün. Siz anayasa değiştiremezsiniz. Anayasa ya bir kurtuluş savaşı sonrasında değişir veya ihtilali göze alırsınız, kelleyi koltuğa. Böyle bir şey olabilir mi? Yani darbe yapanların, demokrasiye son verenlerin, cumhuriyete son verenlerin anayasa değiştirme hakkı var. Milletin kendi azim ve kararıyla kendi anayasasını değiştirmeye hakkı yok. Atatürk sağ olsaydı kapıdan atardı. Pencereden atardı.